Arkadaşlar merhaba, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün bayramın ilk günü. Ee, biraz buruk geçiyor ama olsun. Korona biliyorsunuz, korona belasıyla uğraşıyor Türkiye'miz. Dünya uğraşıyor. Biz evimiz yakın olduğu için hemen çıktık geldik. Ee, normalde pek dolaşmıyoruz. Gökhan kardeşim de görevden çıktı, kuşlarına yemini vermiş geldi. Bu arada tüm e, kuş camiası ve Türkiye'nin e, bayramını kutluyorum. Küçüklerin gözlerinden, büyüklerin ellerinden öpüyorum. Herkese saygılar sunuyorum. Gökhan kardeşim.
Herkese mutlu, sağlıklı bayramlar diliyoruz. Ee, sağlıklı kalın, evde kalın. Bir süre daha evde kalmakta fayda var. Bu e, şu an yaşadığımız virüs çok yoğun ve kötü bir şekilde insanları etkiliyor. Yapılan sağlık uygulamalarının tamamı çok doğru. Türkiye bu konuda çok başarılı. Hani bir şekilde size doğru bir şekilde bilgileri iletiyor. Sağlık Bakanımız iletiyor. İşte Cumhurbaşkanımız doğru uygulamalar yapıyor. Ee, çok güzel ve çok doğru uygulamalar da Türkiye'de korona yönetiliyor. İnşallah bundan sonra çok daha iyi olacak. Ee, herkese mutlu bayramlar diliyorum.
Teşekkür ederim kardeşim. Ağzına sağlık, ayağına sağlık. Şimdi Gökhan kardeşim dinlenmeye gidecek. Ee, biz kuş muhabbetine, kuşlarla ilgili sohbete devam ederiz burada. Ee, bu arada deve tüyümüz rüzgarda kaldırdık, fırtınada. O da bize bayram güzelliği yapıyor. Biraz bir şeyler yapmaya başladı. Hayvan tabi rüzgar dolayısıyla bayağı bir sıkıştırıyor kendini. Bayağı bayağı bir sıkıştırıyor. Malum rüzgar, fırtına. Bunların hepsini burada başlattık arkadaşlar. Ee, takip eden arkadaşlar biliyor. Ee, dün videomda da anlattım. Kuş sağlıklı olacak. Tüye girdiği zaman e, uçurulmayacak. Bu hayvan henüz tüye girmedi. O yüzden uçurmaya devam ediyorum. E, makaslamadım. Ee, daha her, yaklaşık bir ay kadar da bu tüye girmeyecek gibi gözüküyor. İnşallah girmez, hayvan kendini tamamlar. Teke almış oluruz bu arada. Düzgün bir şekilde oyununu sergiler. Zaten şurada iki haftaya kadar bu hayvan yumurtlayacak büyük ihtimal. Beyaz eş aldı değil mi bu?
Aynen.
Yani beyaz erkekle eş almıştı. Beyaz erkek de aynı bu ayarda zaten. Beraber devam edecekler. Bu arada küvetteki kuşlarımız, hedefteki kuşlarımız da yeni eş attım. Bunlar da bayram şekeri. İlk günü bugün eş, eşe aldı, aldım bunları. Ee, akkuyruk dişimiz. Elimizde fazla kalmadı bunlardan arkadaşlar. Takkalı bozla ee, sağ olsun Almanya'da yaşayan Şarampollu Cengiz kardeşimiz var. Onun soylarından ee, bir kardeşimiz de burada Türkiye'de duruyordu. Orhan kardeşimiz de var. Adem kardeşi biliyorsunuz. Adem de Adem vesilesiyle rica ettik. Ee, bu, bu konuda bir çalışma yapacağım. Deve tüyü iniyor. İnsin. Az geri gel nasıl.
İnemiyor.
Aferin, gel. Gel, gel, gel. Gel. Oradan tekrar gelip deneyebilir. Yani dediğim gibi yeni bir kan, yeni heyecanlar. Ee, biz genelde kuşa pek ben kuş girmem ama niye bunu girdim? Farklı bir şey yapmaya çalışıyorum şimdi. Ee, her zaman daha iyi arıyoruz. Daha iyi aramak zorunda hissediyoruz kendimizi arkadaşlar. Yani kuşçulukta bu vardır. Dürtükler böyle insanı. Ee, kendi kanlarımız var ama bunun dışında bir fantazi yapıyoruz. Bakalım Allah sonumuzu hayretsin. Deve tüyü gene geliyor. Hop geçti. Devam ederiz. Arkadaşlar dediğim gibi bu kuşumuz daha yeni başlıyor. Daha yeni, heyecanlı. Ee, ilerleyen zamanlarda bu kuşun yani teki aldığım zaman tam anlamıyla saatini doldurduğu zaman e, seferlerini tam anlamıyla yapmaya başladığı zaman uzun videosunu çekeceğim size. Yani bir saat, bir buçuk saatlik bir video da çekeceğim. Yani bir oyun kuşu kalkışından inişine kadar neler yapar, e, standartları, e, eksiği varsa aralarda o eksiklerini de size belirterek, göstererek. Şimdi kuşun tam anlamıyla başlamadığı için atıyorum üç takla gidiyordur da hani bu beş takla giderse daha iyi olur gibisinden. Mesela şu anda inmeye geliyor kuş. E, yoruldu, rüzgar, fırtına. Ağaçlardan da görüyorsunuz, anlıyorsunuz. Yani böyle videolar da çekeceğim. Şu anda burada biliyorsunuz ben geldim geleli yavru söktüm hep. Yavruları başlattım. Yavruları oynatıyorum. Teke almaya yakın yavrularım var. Böyle bu şekilde aldıklarım var. Kendini döven, yeni yeni yer yapan. Ee, bunların hazırlanmış halindeki videosunu da çekeceğim. Beni takipte kaldığınız sürece bunları göreceksiniz. Daha iyi kuşlar, daha e, performanslı şekilde uçacak bunlar sizlere. Bir saat, bir saat on beş dakika, bir buçuk saatlik videolar da çekebileceğim. Yani az bir zaman süre zarfında bunları da size çekmiş olacağım. E, bunu da belirteyim istedim sizlere. E, burada gerekli her türlü altyapımızı hazırladık. Hedefimiz var. dört metre ağa-, işareti ağacımız var. E, altında kuşumuz var. Havada kuşumuz var. Tek yapmamız gereken kuşumuza düzenli antrenman verip onu bir saati, bir buçuk saati şekilde uçacak şekilde getirip yani on, on beş, on altı sefer şöyle güzel taklalı, mesafeli oynayacak hale getirip sizlere çekmek olacak. Şimdi iniyor bu arkadaşlar. Aferin. Aferin benim kızıma, gel. Gel. Aferin benim kızıma. Rüzgar var arkadaşlar. Hayvan ister istemez bu şekilde iniyor. Erkek kızgın. Şimdi buna salça oluyor. Ama onun erkeği var.
Dediğim gibi arkadaşlar izlemeye devam edin. Like atmayı unutmayın. Ee, like önemli. Kafanıza takılan soruları e, elinizden geldiği kadar soruyorsunuz. Ben de yardımcı olmaya çalışıyorum. Mesajlar çok olduğu için bazen göremiyorum. Kusura bakmayın. Sizlerden özür diliyorum. Gördüklerime de yanıt veriyorum. Ee, Nasuh da bana bu konuda yardımcı oluyor. Abi şunu atlamışız, şu arkadaşımız bunu soruyor gibi. O da takip ediyor sağ olsun. Ee, daha iyiye, daha iyi şeyleri göstermeye, paylaşmaya e, gayret gösteriyoruz. Ee, çekimlerimizi biraz daha düzgün yapmaya çalışıyoruz. Ee, biraz daha düzgün bir makine yapmaya çalışacağız. Bir şeyler işte sizler için, bizler için, kuşçuluk adına, bizim adımıza yani güzel şeyler yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Ee, yapacağız da. Elimizde malzememiz var, kuşumuz var. Yani tek eksiğimiz e, izleyicimiz sizler. Sizlerle de zaten e, gitgide sayımız artıyor. Daha da artacak, buna inanıyorum. Güzel şeyler paylaştıkça güzel şeyler yapacağız arkadaşlar. Ee, devam edeceğiz. Evet, şimdi beyazımız ve deve tüyümüz indi. Şimdi beyazımızı bir kaldıralım. Bu beyazla e, deve tüyü eş almış arkadaşlar. Bu da yeni yeni başlıyor. Havada çalışıyor. E, ensede aşırı kızgın. E, çok heyecanlı bir erkek. Bakalım. Bundan da ümitliyiz bu sene.
Şimdi daha çok belirgin bir şey yapmıyor ama ben iddialıyım, sen bence bu sene kupada bu kuşu uçuracaksın yani.
Evet. İnşallah adaylardan birisi de bu. Yani şu anda
Gezmesi, her şeyi var.
evet.
Birazcık daha şuraya gel, gelip burada yapması lazım bir şeyle.
Biraz daha evet. Biraz daha sıklaştırması lazım. Junior oğlum sakin ya.
Biraz buraya oturması lazım.
Sakin ya.
Onda bazı kuşlar hani göğsünü yumurtaya koyduğunda yaparlar ya.
Hı?
Evet. Ya bu da şimdi erkek olmasının verdiği bir şımarıklık var.
Bu, bu kuş, evet.
Aşırı şımarıklık var. Düzeltecek. Ben umut ediyorum. Bu kuş güzel kuş olacak.
Bizim de ilk uçurduğumuz, bunların içinde ilk uçurduğumuz yavru bu.
Evet. İlk uçurduğumuz işte bakıyoruz şimdi. Kaldıracağız, göreceğiz nedir ne değildir. Dur kalkalım. Değneğim nerede benim?
Şurada arada abi.
Eğitim şart. Değneksiz olmuyor arkadaşlar. Değneksiz köyün kavalsız çobanı diyor. Evet diyor, sen uzaklaş. Şimdi bir daha kalkarsın, seninle uğraşmayayım. Arkadaşlar bir şeye dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Bütün videolarımda ben kuşu kuşun içinden kaldırırım. Yavruyu bile o şekilde yetiştiririm. Hem yer hakimiyeti, şu hedef hakimiyeti kuşta oturur böyle zımba gibi olur. Hem de kuş rahat uçar, gevşek uçar. Bilir altta kuş var, bunlar benim kümesimin kuşu. Ben gezmeme, kafama göre takılmaya bakayım der. Oynayacağı zaman buraya gelir. Hedefe basma. Oynayacağı zaman buraya gelir. Bir de şunu söyleyeyim. Arkadaş yaptığı hatayı.
Ee, siz siz olun. Şu hedefe ayağınızla basmayın. Hedefe girmeyin. Sizin ayağınızdaki pislik hayvana geçiyor. Izgara koymanızın sebebi ne? Pisliğinden hayvan yem yemesin. Hayvan pisliğiyle muhatap olmasın. Her türlü pislik hayvanın pisliğinden, dışkısından geçiyor. Bunu sakın unutmayın arkadaşlar. Nacizane fikrim. Hani dünkü videomda da bahsettim, takip eden arkadaşlara e, kesinlikle ve kesinlikle hayvan kendi dışkısından, pisliğinden yem yemeyecek. <clears throat> Kesinlikle yemeyecek. Bunu sakın unutmayın arkadaşlar. Ee, devam edeceğiz. Biz izlemeye devam edelim. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi minerali doldurdum kuşun kabına. Yemliğine, dibine. Ee, ihtiyacı olan kuşlar bakın geliyor. Mineralini, mineralli kumunu, yani kirli kumu buradan yiyor bakın. Yem yer gibi yiyor resmen. Bu kumun faydası nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Taşlığını çalıştırması, sindirim sistemini rahatlatması, hayvanın sindirim sistemi daha düzgün oluyor. Yani bu hazır kuşçularda satılan şu gördüğünüz paket arkadaşlar. Şu kum. Anlatabildim mi? Güvercin kili diye geçer bu. Yani bin derecede fırınlanıyor bunlara bu kil arkadaşlar. Oradan bu şekilde paketleniyor. beş binlik erkeğim de düzeldi. Rahatsızlığı vardı. Ummi dişi de yumurtlamış. Ummi dişi de yumurtlamış maşallah, aferin. İha dişi de kovalamaya devam ediyor işi. Yavrular maşallah. Yavrular maşallah arkadaşlar. Hayvanların sağlığı yerinde. Yavrular bakın büyütmüş postalar, bakıcılar benim. Üç tane yavruyu birden büyüttüler. Şimdi tekrar yumurtaya çökmek istiyorlar. Bakalım. Bu yavruları zaten pompayla büyütmüştüm ben biliyorsunuz. Şimdi kendileri yem yemeye başladılar artık, sağlıkları yerine geldi. Fiziklerini tamamlamaya çalışıyorlar. Bugün aşırı rüzgar var arkadaşlar. Aşırı rüzgar var. Yani fırtına resmen uçuyor her yer ya. Fırtınada resmen her yer uçuyor. Yani bilmiyorum ne olacak. Bilmiyorum ne olacak. Bugün kuş falan zor uçuruyoruz artık. Yani uçuyor kuş. Nerede başlıyor, nerede bitiriyor. Like atmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Kesinlikle like'lar önemli.
Oğlum bayağı düzeldi ya. Maşallah demeyi unutmayın. Bakın nasıl yiyorlar arkadaşlar. İhtiyacı olan hayvan nasıl yiyor görüyorsunuz. Bu hayvanın ihtiyacı var bu kile. He? Senin motorluğuna tüküreyim. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bak. Yediğim bisküviye, içtiğim çaya. Her şey ortak. Ortak mısın? Kuşlara ya parmağımı ısırıyorsun. Döverim. Bu böyle arkadaşlar. Bu bizim Junior paşam bu benim. Kaymaklı tarafını istiyorsun, kaymaksız tarafını. Hangi tarafı? Kaymaklı. Kaymaklı. Şeker zararlı sana. Zararlı. Yavaş. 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 Terbiyesiz. Çayda doldurayım mı? Yürü git kaymağı yok sana. Çocuklar çay içmez. Bekle. Hayır. Şşt. Hayır. Hayır. Bekle. Terbiye önemli. Saygı önemli. Bunu sakın unutma. Sen böyle saygısız bir çocuk değildin. Ne oldu sana? Ha? Ortam seni bozdu. Bozdu mu ortam? Vallahi bayram bayram dinlemem. Canımı sıkma. Duydun mu? Canımı sıkmayacaksın. Onu çok yemek istediğini biliyorum. Ama ama ben hayır dedim. Ben hayır dedim mi o yenmez. Hayır dedim ben. Biliyorsun. Yavaşça al. Al hadi. Al yavaş. Aferin sana. Teşekkür et. Bana bak. Şş. Junior Paşa. Bana bak. Teşekkür et. Teşekkür et bana. Teşekkür et lan. Tamam. Sen adamın ham maddesisin. Yaralı yüz seni. <laughs> Oy yaralı yüz seni. Bu çocuk, bu çocuk, bu çocuk. Oy bu çocuk, bu çocuk, bu çocuk, bu çocuk. Oy bu çocuk. Hayır. Sündüklük yok. Sündüklük yok. Kuşları kontrol ediyor mu arada? Ha? Görevi de ihmal etmiyorsun değil mi? Serçe merçe gelmiyor buralara. Hedefe kuş konmuyor değil mi? Ha? Aferin. Görevi ihmal etmiyorsan bir bisküvi daha veriyorum sana. Yavaş ama yavaş. Ha. Ha. Aferin. Kıvır Kımır, kımır da kımır. Arkadaşlar bunun en büyük özelliği e, bu iş köpeği. Bilir bu köpekleri, ırkı. E, bu dört buçuk yaşında elime doğdu benim. Benimle kuş uçurur. Benimle kuş bekler. Benimle kuş kapatır. Bu en samimi olduğum insan bile benim yanımda bu varken oturabilir. Ama bu oradan herhangi birisini ben yokken, yani içeri tuvalete gitsem bile kuşa, kafese, oraya buraya ellediği zaman işi bitmiştir arkadaşlar. Öyle hissiyatifli bir hayvandır. Ee, yani ölümüne gider, ölümüne giderken bile dur dediğim anda durur. Kayarak gider böyle. Debriyaj bir vites attım <laughs> böyle araba gibi kayar bu giderken dur dediğim anda. Öyle laf anlar bu. Bu Junior Paşa bu. Değil mi Junior? Şuraya çık. Sahneye çık. Şuraya çık. Çık şuraya. Oraya çık. Orada dur. Orada dur. Orada orada. Orada. Otur. Bekle. Dikkat.
Aha kum, kum- kumru geldi.
Dikkat. Hani?
Şeyde hedefte.
Kumru gelmiş. Junior kumru gelmiş. Ama koşma koşma. Hayır. Hayır. Hedefe gitmesin gitmesin.
Uçacak olan hayvanlar var.
Kuşları kaldırıyor. Kuşlar. Havalar sıcak arkadaşlar. Bize de serin bir yer, serin kalacak serin bir yer yapın. Özellikle Antalya ikliminde sıcakta kangal besleyen arkadaşlara söylüyorum. Yere şöyle bir buçuk, bir metre, bir buçuk metre derinliğine bir çukur yapsınlar. Üstüne böyle bir tahta, kapı parçası, sunta parçası bir şey atsınlar. Toprak ötsünler. Hayvan oraya girer, orada serince yatar. Antalya sıcağında kangal olmaz ama besleyenler var. Ben bazen görüyorum gittiğim yerde çoban köpeği, büyük ırk köpek, kalın tüylü, yaba tüylü köpek. Onlara dikkat etsinler hayvanlar. Arkadaşlar, o hayvanların da serinliğe ihtiyacı var. Sakın unutmayın. Bu da size bir dipnottu. Hayvanlarınızın bol bol suyu olsun. Çift su kabı koyun hayvanlara. Hani birini kazayla döker, ikincisinden içebilsin. Aynı şekilde onların suyunu da, köpeklerin suyunu da değiştirin. Bunlar can arkadaşlar, can. Bunlar can. Bunlar can. Bunlar can. Vereyim bir bisküvi daha. He? Doyacaksın mı? Ama her şeye ortaksın. Bırak da misafirler desin. Yavaş. Ha, tamam, ye, başka yok. Belki
Onlardan oraya.
ya da tek kullanımlık bardak.
Bunlar oğlum.
Yok bardak.
Var içeride.